Gazete Duvar'dan herkese iyi akşamlar. Türkiye siyaseti yakın dönemde en hareketli dönemlerinden birini yaşıyor. Cumhur İttifakı ve Millet İttifakı'nın yanı sıra sol, sosyalist partilerin, örgütlerin ittifak çalışmaları tamamlandı. E, Sosyalist Güç Birliği, Devrim Hareketi, Sol Parti, Türkiye Komünist Hareketi ve Türkiye Komünist Partisi'nin öncülüğünde geçtiğimiz hafta Ankara'da ilan edildi. Bugün konuğumuz Sol Parti Başkanlar Kurulu üyesi Önder İşleyen. Önder Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. İyi yayınlar.
Teşekkürler. Ee, ilk soruya geçmeden önce e, izleyicilerimize Gazete Duvar'ın YouTube kanalına üye olmayı hatırlatalım. E, Sosyalist Güç Birliği'nin e, atacağı adımlar merakla bekleniyor. E, Sosyalist Güç Birliği'nin yapısı ne olacak? Bundan sonra nasıl adımlar atılacak? Sizden dinleyerek başlayabiliriz.
Ee, yani öncelikle şunu bir ifade etmemiz gerekir. Ee, Sosyalist Güç Birliği, Türkiye'de devrimciler, bu güç birliğinin içerisinde olan aydınlar, toplumsal mücadele örgütlerinin temsilcileri, bütün bunların e, toplam bir iradesi var. Bu da şu: Türkiye bir faşizm koşulları içerisinde e, ve önümüzdeki dönem Türkiye'deki tüm ezilenler için, kadınların, gençlerin geleceği için en acil mesele e, bu faşizmden Türkiye'yi kurtarmak, bu A K P rejimine e, son vermektir. Tüm ezilenlerin, tüm emekçilerinin, işçi sınıfının çıkarı buradadır. Dolayısıyla e, öncelikle A K P'yi yenmek üzere, Türkiye'deki bu karanlığa son vermek üzere bir araya gelmiş, bunun için güç birliği yapmış e, bir e, hareketiz. E, böyle başladık. Zaten e, bütün aslında mücadele tarihimiz, A K P iktidarına karşı yirmi yıllık mücadele tarihimizde de çok açık net ki bu iktidara karşı tereddütsüz, ikirciksiz bir mücadele yürüttük. Bugün de yürütülmesi gereken mücadele tereddütsüz ve ikirciksiz bir tavırla A K P iktidarına son vermek olmalı ve Sosyalist Güç Birliği bunun için harekete geçti. Bunun için bir e, geniş bir kesimle birlikte, Türkiye'nin sosyalist birikimleriyle birlikte e, bir çağrı yaptı. Bu çağrımız devam edecek. Türkiye'deki toplumsal mücadele örgütlenmeleriyle, Türkiye'deki ilerici dinamiklerle, gençlerle, kadınlarla birleşerek e, toplumun acil sorunlarına birlikte yanıtlar arayarak, bu yanıtları örgütlü bir halk muhalefetine dönüştürerek e, bu karanlığa karşı mücadeleyi adım adım geliştireceğiz.
Hı hı.
Birinci hedefimiz bu.
E, bu süreçte bir hafta geride kaldı. Sosyalist Güç Birliği'nin yapısını ve atacağı adımları özetlediniz. E, bu aşamada diğer partilerden veya ittifaklardan Sosyalist Güç Birliği'ni ayıranın ne olduğu da bir başka merak konusu soru. Ya da ne olacak bu süreçte?
Ya şimdi birinci şunu söyleyelim. İlkeler ortaya koyduk. Bunlar çok önemli. Bunları tartışalım. Öncesinde ama şunu söyleyelim. Ee, Türkiye'de mevcut muhalefet birikimiyle genişleyen, giderek genişleyen önemli bir muhalefet birikimi var. Ee, ama buna rağmen A K P iktidarıyla, A K P M H P blokuyla muhalefet arasında bir halen devam eden bir pat durumu var. Bu dengenin A K P aleyhine bozulması, yani bu seçimde, önümüzdeki bu kritik seçimde A K P'yi yenilgiye uğratmak için Türkiye'de atıl durumda kalan mevcut parlamento muhalefetinin içermek konusunda politikaları bakımından yetersiz kaldığı, özellikle sağa yatmış politikalarının dışarıda bıraktığı çok geniş bir devrimci potansiyel var Türkiye'de. Başta gençler ve kadınlar olmak üzere Türkiye'deki işçiler, köylüler, emekçilerin çok e, ciddi tepkileri var. Ama bu tepkilerin siyaset alanına taşınamadığı, bunun örgütlü bir toplumsal mücadeleye dönüşemediği, aksine aslında sistem muhalefeti tarafında bunun kete vuruldu, ket vurulduğu buna bir tabloyla karşı karşıyayız. Dolayısıyla önümüzdeki dönem kazanmak açısından bu dinamiklerin siyasete taşınması, bu dinamiklerin toplumsal mücadele kanallarında çoğaltılması çok önemli. Bu bir iktidar değişikliği etabı açısından da çok önemli ama biz A K P'yi yenmenin sadece iktidar değişikliğiyle yetmeyeceğini de ifade etmek zorundayız. A K P'yi yenmek yirmi yıldır Türkiye'de yarattığı bütün tahribatı ortadan kaldıracak. Yani onun bugün e, son olarak Gülşen üzerinden yaşadığımız bütün gerici, baskıcı e, tarikatlar, cemaatler devletine dönüşmüş yapısından bir avuç sermayedarın eline e, bütün iktidarının teslim edildiği bir soygun düzeninden çıkartabilmek açısından toplumun örgütlü bir mücadelesine ihtiyaç var. O zaman biz önümüzdeki süreçte bir yanıyla e, bu iktidar değişikliği sürecine etkin müdahalede bulunmak, bir yanıyla da bu rejimle gerçek bir hesaplaşmanın yolunu açmak için hem seçim sürecinde hem de sonrasına taşınan bir mücadeleyi e, önümüze koyuyoruz. Nasıl farklılıklarımız var? Birkaç madde tartışırız, e, açarız bunları ama şunu söyleyeyim. Sosyalist Güç Birliği bir metin ilan etti ve bu metinde temel ilkeler var. Birkaç tanesi. Bir, Sosyalist Güç Birliği e, anti-emperyalist bir e, mücadeleyi öngörür. Yani Türkiye'de e, NATO'dan çıkmasıyla başlayan, emperyalizmin ülkemiz üzerindeki bütün tahakkümüne karşı çıkan ama onunla da yetinmeyen, e, emperyalizmin Suriye başta olmak üzere bütün bölgemizdeki tahakkümüne karşı mücadeleyi öngörür.
İkincisi, ikirciksiz bir şekilde laikliği savunuyoruz. Yani şöyle bir tablo düşünün, bu ülkeyi tarikatlar yönetiyor. FETÖ'sü gitti, yenisi geldi. Emniyetten sağlığa kadar bütünüyle e, tarikatların eline geçmiş bir devletten söz ediyoruz. Yargı bütünüyle adaletten bağımsızlaşmış, tarikatların teşvikiyle kararlar veren, onların emriyle kararlar veren bir yargı var. Dolayısıyla ikirciksiz bir laiklik savunucusu olmadan Türkiye'de bu rejimle hesaplaşılamaz. Üçüncüsü, e, Türkiye'de bir harami düzeni var. Bütün ülkenin kaynakları bir avuç haraminin eline teslim edilmiş durumda. Emekçinin, yoksulun, işçinin cebinden alıp onların kasasını doldurdular. Önümüzdeki süreçte biz eğer bu ekonomik krizden halkın lehine, yoksulların lehine bir çıkış yolu bulabileceksek bu mutlak şekilde e, bunun tersine çevrilmesiyle, yani insanca yaşam talebiyle ortaya çıkmış bütün emekçi sınıfların taleplerini karşılayacak bir mücadeleyle olacak. Şunu söyleyelim, eğitimin, sağlığın paralı olduğu bir yerde bunu dönüştürecek bir iradeniz yoksa, bütün Türkiye'nin kamu kaynaklarının satıldığı, ulaşım altyapısının, iletişim altyapısının, enerji üretim ve dağıtım altyapısının satıldığı, Tekel'in, Sümerbank'ın bütünüyle tasfiye edildiği bir yerde ekonomik krizden kamulaştırma olmadan çıkamazsınız. Bu temel maddeler bile önümüzdeki süreçte bizim e, bu güç birliğinin diğer ittifaklardan ya da siyasi anlayışlardan farklılığını net bir şekilde ortaya e, koyuyor. Dolayısıyla A K P'yi yenmek önemli. Burada birlikteyiz ama A K P'yi hangi programla yeneceğimiz ve sonrasında Türkiye'yi hangi programla dönüştüreceğimiz de bir o kadar önemli.
Hı hı. E, Sosyalist Güç Birliği bugüne gelmeden önce e, H D P'nin de çağrısıyla bir araya gelen ittifak çalışmalarında da Sol Parti'ye de e, yine Sosyalist Güç Birliği'nde yer alan T K, T K P'ye de bir çağrı olmuştu. Siz yer almama kararı aldınız. T K P ilk toplantıya katılmıştı. Şimdi bunun sizin katılmama gerekçeniz nedir ilk olarak? Aranızda bundan sonra hiçbir işbirliği olmayacak mı? Ya da olacaksa bunların çerçevesi nasıl şekillenecek?
Yani şimdi birincisi işbirliği, e, dayanışma bakidir. E, önümüzdeki dönem biz bütün muhalefetle bir dayanışma içerisinde olacağız. Yani bu e, faşist rejime son verme noktasında bütün muhalefetle dayanışma içinde olacağız. O yüzden başta da söyledim. Bütün yurtseverlerin, bütün Türkiye e, emekçilerinin, e, bütün muhalefetin temel görevi olduğu gibi işçi sınıfı siyasetlerinin, e, sosyalistlerin temel görevi de bu rejime son vermek ve bunu dayanışma içerisinde gerçekleştirmek. Şimdi bunun dışında hangi program, hangi ilke dediğimizde biraz önce ifade ettim. Biz bu ilkeler etrafında bir araya geldik. Bu ilkeleri bu biçimiyle savunan herkesle yan yana e, gelmeye açık olduğumuzu da ifade ettik. Şimdi H D P'nin e, bugün baktım altı ay önce yapılmış bir çağrı ve altı ay önce Sol Parti olarak bizim bir yanıtımız var. O gün de söylemiştik. Hangi koşullarda gerçekleşeceği belli olmayan bir seçime E, milletvekilliği pazarlıklarıyla başlayan bir siyasetin yanlış olduğunu ifade etmiştik. Biz bugün de e, bunu tekrarlayabiliriz. Bunu aslında bu ittifakın geldiği noktada başka tekrarlayanlar da var altı ay sonra. Bu ittifak buraya sıkıştı diye e, ifadeler bugün de sizler de paylaştınız. Dolayısıyla önümüzdeki dönem bizim e, açık bir siyasetimiz var. Yani biz bu memleket için, bu memleketin geleceği için mücadele etmek zorundayız. Onun dışında kim hangi kuvvete dayanarak, kim hangi kuvvetten güç alarak A K P sonrası dönemde nerede konumlanır, hangi iktidar pozisyonunda konumlanır şeyleri doğru değil. Ee, bunu söyledik, o gün söyledik ve bugün gelinen aşamada altı ay sonra bakın neler yaşandı. Seçim ittifakı yasası değişti. O gün e, bu ittifakın temel dayanak noktasıydı burası. Yani o ittifak yasasına dayanarak çeşitli şekillerde parlamentoda solun yirmi kişiyle bilmem kaç kişiyle temsil edileceği propaganda ediliyordu. Temel şeyi buydu. Biz o gün koşulları oluşmamış bir seçim diye ifade ettiğimizde epey de bir tepki aldık, hatırlarsınız. E şimdi seçim yasası değişti. E, o başlangıçtaki ittifakın bütün sistematiği bozuldu. E, esas meseleyi biz oralarda aramıyoruz. Biraz bir tür parlamenter budalalık gelişti. Yani işte bir, bir şekliyle bir yerde oralarda bir başka güce dayanarak olalım. Yok, bugünün görevi o değil. Sosyalistler için o değil. Sosyalistler için bugünün görevi bir toplumsal devrimci muhalefet dalgasını örgütlemektir. Bakın biz Sol Parti olarak gittik. Fatsa'da bir fındık üreticileri mitingi yaptık. Haftalarca orada hep birlikte köy köy gezerek çalıştık. İnsanların nasıl bir çaresizlik içerisinde olduğunu gördük. Binlerce insanın o meydanı doldurduğu, üreticilerin kendi hakları için ayağa kalktığı bir miting örgütledik. Ve Tayyip Erdoğan bizden bir hafta sonra gitti. E, o mitinge Terzi Fikri üzerinden e, söz söyledi.
Hı hı.
Önümüzdeki dönemin mücadeleleri toplumsal bir mücadeleyi örgütleyerek onun üzerinden yükselecek bir mücadele dalgası bizi nereye taşırsa biz oraya kadar tabii ki ilerleyeceğiz ama bugünün görevlerini saptırmamak, bulandırmamak, e, sosyalist hareketin, devrimci hareketin Türkiye toplumu içerisinde güç kazanmasını e, ön plana alan, toplum içerisinde örgütlenmeyi ön plana alan bir siyasete bugün Türkiye'nin ihtiyacı var. Bakın bütün toplum neredeyse yüzde yetmiş A K P'ye hayır diyor, değil mi? E, ve ama yeni bir e, insanlarda böyle coşkulu, umutlu bir gelecek tahayyülü oluşabilmiş değil. Çünkü önüne konulan siyasetler bütünüyle bugünkü rejime çok benzeyen, bugünkünün biraz daha törpülenmiş bir ifadesinden başka bir şey değil. E, toplum bunu istemiyor ki. Kadınlar, gençler bunun için mücadele etmedik. Onların özlemleri ve talepleri bu değil ki. E, düşünün yani ben şimdi Fatsa'ya örnek verdim. E, orada Fiskobirlik kapatıldı.
E, yeniden kamulaştırmadan, onu geri almadan oradaki meseleyi çözemeyiz. Tekel kapatıldı. E, işsizlik meselesini bunları açmadan çözemeyiz. Yani böyle sorunların kökünde yatan düzenle mücadele etmeksizin, düzeni dönüştürecek bir etkin muhalefet yaratmaksızın halk lehine sonuçlar alamayız. O yüzden biz çok açık. Biz önümüzdeki dönemin devrimci muhalefet hareketini yaratmaya adayız. Bunun için mücadele ediyoruz. Farklılıklarımız burada. Söyledim, dayanışmamız baki ama yolumuz farklı.
E, Sosyalist Güç Birliği'nin seçimlere dönük e, adımlarını soracağım ama ondan önce deklarasyonunuza dair bir sorum var.
Evet.
E, Ankara'da deklarasyonunuzu yayınladınız. Sonrasında bu deklarasyon metninin içerisinde Kürt sorununa dair ifadelerin yer almadığına dönük eleştiriler kayda geçti. E, sizin e, Sosyalist Güç Birliği olarak Kürt sorununa dair yaklaşımınızı biz sizden dinlemek isteriz.
Hı hı.
Bir de e, sizi bu noktada diğer ittifaklardan ayıran bir durum var mıdır?
Yani şimdi eleştirileri ben çok e, haklı bulmadığımı ifade edeyim. Çünkü metnimizin dördüncü ya da beşinci maddesi e, yurttaşlığın e, eşit ve özgür temelde tesis edilmesi, bunun için etnik, mezhepsel e, bütün farklılıkların ortadan kaldırılacağı, bütün farklı e, etnik, mezhepsel kimliklerin özgürce yaşayabileceği, toplumsal cinsiyet eşitsizliklerinden kaynaklanan bütün baskı biçimlerinin ortadan kalkacağı bir cumhuriyet diye bir tarifimiz var. Dolayısıyla zaten Kürt sorunun çözümüne ilişkin ve bütün ezilenlerin sorunlarına ilişkin bir perspektife doğal olarak sahibiz. Ee, şöyle bir algı var. H D P ile ittifak e, yapılmadığında Kürt sorununda kör, hatta bu daha ileri götürülüyor. Çok e, da ben ayıpladığım bir şekilde Türkiye Devrimci Hareketi'ne, Sosyalist Hareketi'ne, işte milliyetçilik gibi e, yaftalarla da bu tartışılmaya çalışılıyor. Bu yapıldığı için Türkiye'de Kürt sorununda gerçek bir çözüm yolu bulunamadı bugüne kadar. Bakın şunu açık söyleyelim. Kürt sorunu da Kürt halkı, bütün halklar nasıl yaşamak istiyorsa öyle yaşamalı. Sol Parti'nin felsefesi budur. Bu kimse insanları dayatarak, baskıyla bir biçimde yaşamaya zorlayamaz. Herkes nasıl yaşamak istiyorsa e, onda özgür olmalı ve onu kendisi tayin etmelidir. Biz demokratik bir ülkede eşit yurttaşlık temelinde bir arada yaşamı temel alan bir siyaseti izliyoruz. Hem emperyalizmin mezhepsel bölünme siyasetlerine karşı hem faşist, e, milliyetçi e, ayrıştırma siyasetlerine karşı özgür bir ortamda eşit bir biçimde bir arada yaşam siyasetini izliyoruz. Bunu savunuyoruz yıllardır. Önümüzdeki dönemde de e, bunu savunmaya devam edeceğiz. Belki bir artı bir şey söyleyeyim. Eğer e, toplumsal bir barış olacaksa, gerçekten Türkiye'de bütün halkların demokratik, özgür, bir arada yaşayabileceği bir ülke olacaksak bu toplumsal barıştan geçecek ve sosyalistler e, H D P'nin dışında kendisi bir kuvvet olarak bunu savunabildiği, toplum içerisinde barışçıl bir arada yaşam siyasetini geliştirebildiği oranda bunu gerçekleştirebileceğiz. Bugüne kadar Kürt sorunundaki çözümsüzlüğün pek çok kaynağını söyleyebiliriz. Bir tanesi de budur. Sosyalistlerin bu ülkenin tamamında e, bir, bir arada yaşam siyasetini geliştirilmesi. Bunun üstünde çeşitli zamanlar belirli gölgeler oluşuyor, baskılar oluşuyor. Bunu biz tabii ki kabul etmiyoruz. Bunu ortadan da kaldıracağız. Bu eleştiriler de biraz böyle, biraz sosyal medyanın da verdiği rahatlık içerisinde herkes üzerine gelen, ağzına gelen şeyi söylüyor. Bunlar çok gerçek dışı ve haksız eleştiriler diye düşünüyorum.
Evet. E, Sosyalist Güç Birliği'nin seçimlere nasıl gireceği de bir başka merak konusu olan soru. E, öncelikle Sosyalist Güç Birliği seçimleri bugünden konuşmaya başladı mı? E, örneğin Cumhurbaşkanlığı seçimleri bolca tartışılıyor, aday isimleri öne çıkıyor. E, biz Sosyalist Güç Birliği'nin adayını görecek miyiz? Ya da bugün örneğin muhalefetin e, öne çıkan aday adayları var. Bunlara Sosyalist Güç Birliği destek olabilir mi?
Ya Sosyalist Güç Birliği'nin metninde iki tane temel eksen var. Bunu ifade edeyim. Birincisi A K P'yi yeneceğiz. Yenmek için üzerimize düşen bütün sorumlulukları her bir aşamasında, bu mücadelenin her bir aşamasında yerine getireceğiz. Bu ne demektir? Bugünden başlayarak toplumsal alanda mücadele edeceğiz. Ee, seçim güvenliği için mücadele edeceğiz ve seçimler geldiğinde de A K P'yi yenecek olan e, bir siyaseti orada da hayata geçireceğiz. Birincisi bu. İkincisi, Sosyalist Güç Birliği der ki bu mücadeleyi kendi programımızla yapacağız. Yani solun, devrimcilerin bağımsız ortaya koyduğumuz ilkeler temelindeki siyasetiyle bunu gerçekleştireceğiz. Eklemlenmeden, bir gölge altına girmeden bunu yapacağız. Böyle bir ikili görev ortaya koyduk. Peki seçimde somut olarak adaylık tartışılıyor. Birinci tur, ikinci tur tartışılıyor. Bu konularda herkes gibi biz de görüşüyoruz. Tabii ki güç birliği içerisindeki örgütler olarak aydınlarımızla hep birlikte bunları tartışıyoruz. A K P'yi yenmeyi ön plana alan bir siyaset etrafında neler yapabileceğimizi konuşuyoruz. Ee, önümüzdeki dönem seçim koşulları e, biraz daha netleştikçe, herkes açısından biraz daha netleştikçe biz de bu konulardaki tavrımızı geliştireceğiz ve doğal olarak kamuoyuyla paylaşacağız. Bugün aslında hiçbir ittifak, hiçbir siyaset bu koşullar oluşmamış seçim hakkında e, işte gelecekte şöyle yaparım diyecek bir durumda değil. E, biz de o durumda değiliz. Doğru da bulmuyoruz. Kendi e, içerimizde e, bunu tartışmaya e, devam ediyoruz. Dolayısıyla koşullar oluştukça e, daha bu siyaset etrafında e, somutlamayı e, geliştireceğiz ve paylaşacağız elbette.
Hı hı. E, bu aşamada dikkat çeken aslında ittifak e, tarafı e, Millet İttifakı e, diye duyurulan ama sonradan altılı masa olarak tarif edilen Cumhuriyet Halk Partisi, İYİ Parti'nin yer aldığı e, çalışma modeli. Güçlendirilmiş parlamenter sistem adı altında başladı. Seçim güvenliğinden başka alanlara da bu çalışmalar sürdü ve devam edeceği de ifade ediliyor. Örneğin bu masanın ortak bir aday çıkaracağı e, artık liderlerin de e, söylediği, söylemlerine yansıdığı bir durum. Örneğin bu masa bir aday çıkarırsa sizin tutumunuz ne olacak? E, bu aday çıkmadan önce bir destek koşulu bugünden söyleyebilir misiniz?
Şimdi biz şunu söylüyoruz. E, bu öncelikle e, Türkiye'deki bu seçim sürecinde herkesin bir sorumluluğu var. Biz kendi sorumluluğumuzun altını çiziyoruz. Yani e, bu rejime son vermek için üstümüze düşen sorumluluğu yerine getireceğiz. Herkes de bu sorumlulukla davranmalı. Ne düşüyor onların sorumluluğuna? Elbette ki bu seçimin e, bir şeye dönüştürülmesi, referanduma dönüştürülmesi. Daha en başında, birinci turda bir referanduma dönüştürülmesi. Çünkü niteliği budur bu seçimin. Yani bir tarafta bir e, rejimi temsil eden, karanlık bir rejimi temsil eden bir Erdoğan var. Bir de onun karşısında ona hayır diyenler olmalı. Bu referanduma dönüştürülmeli. Biz bu açıdan baktığımızda muhalefet bakımından da onlar da bunu bir referanduma e, dönüştürecek şekilde davranmalı. Bütün muhalefet için söylüyorum. Altılı masayla ilgili de söylemiyorum. Hepsiyle ilgili söylüyorum. İkincisi, Türkiye'de çok geniş bir ilerici, e, cumhuriyetçi, devrimci dinamik var. Bunu hesaba katmaksızın e, önümüzdeki dönem kazanacağını kimse düşünmesin. Ve bu dinamiğin her koşulda, her şartta kendilerine e, biat edeceğini de kimse düşünmesin. Böyle bir gerçeklik yok. Yaşadığımız Ekmelettinler vesaireler hepimizin malumu, çok tartışılan konular. Şunu söylüyorum, yani bu ülkede muhafazakarlığı sabit bir veri olarak kabul eden, bu ülkeyi bir sağcı toplumsallık içerisinde algılayan, tarikatlerinden cemaatlerine kadar bütün hepsini dikkate alan ama Türkiye'nin büyük ilerici cumhuriyetçi potansiyellerini yok sayan bir siyaset anlayışı başarılı olamaz. Bu onların kulağında küpe olmalı. Bu şekliyle başaramazlar. Bunu dışlayarak, ülkenin sosyalistlerini, devrimcilerini yok sayarak dışlayamazlar, yapamazlar. Eğer böyle olursa da tabii ki biz de oturup bu konuda e, gerekli tutumu alırız. Bu da çok net bir şeydir. E, Türkiye'nin bugünkünden farklı olmayan bir geleceğine kimsenin bunu taşımasına izin vermeyiz. Çünkü şunu söyleyeyim, Türkiye'de sosyalistler zaman zaman küçümsenir. Yani görüyoruz, tamam güç birliği yaptınız da oyunuz ne?
Gücünüz ne? Şunu iyi bilsin herkes. Ee, çok büyük bir tarihsellik içinden geliyor Türkiye Devrimci Hareketi. Arkasında Mahirlerin, Denizlerin elli yıllık büyük bir tarih var. E, ve bugün bu ülkede A K P'ye karşı bir direniş kurulduysa ve bugün A K P bir yenilme sürecine sokulduysa bu ülkenin devrimci birikimlerinden, cumhuriyetçi birikimlerinden azade kimse görmesin. Cerattepe'lerden, Tekellerden, Gezilerden, ODTÜ'lerden, bütün bu birikimin içinde bu ülkenin devrimcileri var. O yüzden bu ülkenin sokaklarında, bu ülkenin mahallelerinde, iş yerlerinde Türkiye'nin sosyalistleri, devrimcileri direndi. Ee, öyle şey yaparak, yani sanki e, küçümseyerek, e, Türkiye'de en kirli tarikatları ciddiye alarak, e, almaya çalışarak hiç kimse bir şey başaramayacak. Bunu görecekler. Önümüzdeki dönem şu çok açık. Türkiye'de sosyalistlerin sesinin daha çok çıkacağı, devrimcilerin sesinin daha çok çıkacağı, sokakları, mahalleleri örgütlü gücümüzle e, daha fazla meydanlarda yer alacağımız bir mücadele süreci e, geliştireceğiz. Yani biz şunu söyleyelim, ülkenin kaderini kimsenin eline terk etmeyiz. Tabii ki faşizmi yenilgiye uğratacak bir dayanışmayı hep birlikte göstereceğiz ama ülkenin kaderini de A K P'den e, ayrılmış, onun zihniyetinin bir parçası olan e, siyasi anlayışlara da, yeni bir A K P versiyonuna da teslim etmeyeceğimizi de herkes e, bilmeli.
Önder Bey, çok teşekkür ederiz konuğumuz olduğunuz için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Bugün konuğumuz Sosyalist Güç Birliği üyesi, Sol Parti'nin Başkanlar Kurulu üyesi Önder İşleyen'di. Önder İşleyen'le Sosyalist Güç Birliği'nin çalışmalarını, bundan sonra alacakları ve atacakları adımları konuştuk. Gazete Duvar'ın YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Saat yirmi birde Emek Partisi Genel Başkanı Ercüment Akdeniz konuğumuz olacak. Tekrardan görüşmek üzere.